Merhaba arkadaşlar, güncel tariflere hoş geldiniz. Bugün sizlere davetlerinizde ya da özel günlerimizde çayın kahvenin yanına yakışacak nefis mis kokulu kurabiye tarifi vereceğim. Hem hazırlaması kolay hem de süslerken hoşumuza gidecek bir kurabiye olacak. Ama gerçekten sıkılmayacağız bunu yaparken. İyi, hadi o zaman başlayalım. Şimdi tabağımızın içine tereyağımızı koyuyoruz. 125 gram kadar tereyağı koydum. Tereyağı yoksa margarin koyuyoruz arkadaşlar. Ve bir çay bardağı pudra şekeri koyduk. Benim de pudra şekerim yoktu. Ne yaptım? Şekeri aldım. Attım rondonun içine. İyice bir şöyle bir geçirdim. Kendime pudra şekeri yaptım. Tabii haliyle bu normal pudra şekeri gibi olmuyor. Ufacık tanecikleri oluyor arkadaşlar. Onun için de tereyağının içine iyice böyle benim bunu yedirmem lazım. Ve krem haline getirmem lazımdı. Ve iyice ben bunu karıştırdım. Zaten normalde de pudra şekeri eğer olsaydı aynen bu şekilde karıştıracaktık. Çünkü yağ oranı yüksek bir hamur olduğu için şekerin iyice dağılması lazım. Ne kadar iyi malzemeleri karıştırırsak biliyorsunuz tatlar eşit şekilde dağılacaktır arkadaşlar. Ve bu sırada ben bir adet yumurtamı da içine koydum ve onu da şöyle iyice bir karıştırdım. Şimdi ben 2 su bardağı un eledim. Eğer ihtiyacı olursa tekrar eleyerek un alacağım arkadaşlar. Ve bunu yavaş yavaş şöyle biraz döküyorum. Şöyle yarım bardak kadar kaldı. Önce ben bunu bir yedirttireceğim arkadaşlar ve bir paket vanilyayla bir tatlı kaşığı arkadaşlar kabartma tozu koydum. Biliyorsunuz eğer kabartma tozunu fazla koyarsak hamurumuzda kabarmalar ve yayılmalar olabilir arkadaşlar. Biz sadece kurabiyenin kıvamını hafifletmek için ve formunu bozmadan kabarmasını sağlamak için bir çay kaşığı bizim için onun için yeterli olacaktır. Ve daha sonra ben onu iyice şöyle karıştırarak iyice şöyle bir malzemeyi yedirttirdim ve daha sonra eldivenimi giydim. Artık şöyle hafif hafif yoğurmaya başlayacağım. Tabii etrafa saçmadan. Ben bugün biraz sakarlık benim üzerimde. Bugün 2-3 tane de bardak kırdım. Bir tanesini çatlattım gerçi. 2 tane kırdım ama birisi çatladı. Tabii ki onu da attım çöpe. Yani anlayacağınız bir sürü nazar çıkarttım evden. Ve arkadaşlar kalan yarım su bardağı kadar da böyle unum vardı. Onu da ekledim. Tam 2 su bardağı unu ilave ettim arkadaşlar ve hala görüyorsunuz. Yani böyle koyulaşmadı hamurum ve 2 yemek kaşığı kadar daha unu koydum ve şimdi tekrar karıştırıyorum. Yani birdenbire dökmüyoruz arkadaşlar. Hemen böyle karıştırmaya başladım. Kenarlarındaki unu, altında biriken unu aman sakın unutmayın. Onları almadan böyle kenarın altını temizlemeden un koyarsak inanın hamurumuz çok koyulaşacaktır.
Ve hamurum kıvamına geldi. Çok da güzel oldu gerçekten. Sakız gibi derler ya, öyle bir hamur oldu. Ve ben bunun üzerini kapatıp doğru buzdolabına götürdüm. Ne kadar bekledim? Ben 40-45 dakika kadar beklettim arkadaşlar. Çünkü o sırada biliyorsunuz bardak kırmıştım. Oraları temizlemek zorundaydım. İşte bardak kırıntılarını falan temizledim. Ve daha sonra ben hamurumu aldım. Ama siz arkadaşlar hiç vaktim yok diyorsanız bir 20 dakika kadar buzdolabında. Ha o da mı yok? Ama kesinlikle bir 15 dakika lütfen bekletin. Evet, dinlenmiş hamurumuz, soğuyan hamurumuz. Şimdi ne yapacağız? İyice böyle birbirine malzemeleri içine yedirmemiz lazım. Çünkü neden? Yağımız ve diğer malzemeler buz gibi oldular. Tekrar bunları birbirine yedirerek ve hamurumuzun kıvamını biraz yumuşatmak için arkadaşlar iyice şöyle bir yoğuracağız. Yoğurduktan sonra hemen şöyle bir rulo haline getirelim. Ben parmağımı böyle ölçek gibi kullandım. Hemen böyle ufak ufak ceviz büyüklüğünde arkadaşlar kesmeye başladım. Kurabiye hamuru böyle rulo haline gelince arkadaşlar daha çabuk şekil alıyor. Eğer normalde mesela hani yaptığımız hamurlardan böyle bir cimcik alıyoruz, böyle de yuvarlıyoruz falan ya. Evet, onlar öyle oluyor ama kurabiye hamuru öyle olunca birazcık zor oluyor. En güzeli rulo haline getirip şekil vermektir. Ben ceviz büyüklüğünde hamurlarımı böyle yuvarladım arkadaşlar. Ve hafiften de üzerlerine böyle bastırdım ve tepsiye dizmeye başladım. Ve hepsi bittikten sonra bardağı alarak üzerlerine bastırarak kenarlarında ben çatlaklıklar elde etmek istedim. Çünkü ben böyle bir şekil vereceğim kenarlarına çatlaklıklar vermek için. Böyle dümdüz olmasını istemiyorum. Daha orijinal, daha böyle güzel bir görünümü olacağına inanıyorum. Böyle kenarlarına iyice bastırıyorum bardakla. Kenarlarını çatlatıyorum arkadaşlar. Diyemedim. Ben diyemiyorum zaten bazı şeyleri, kelimeleri diyemiyorum ben. Evet, bunun farkına vardım. Diğer videolarımda da öyle. Diyemediğim bazı kelimeler oluyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi ne güzel kenarlarda böyle çatlaklıklar oldu arkadaşlar. <laughs> Ve arkadaşlar 180 derece fırında ben bunları güzelce ne kadar da 15 dakika kadar tuttum. Aman dikkat edin, üzerleri fazla kızarmasın. Şu anda fazla bile kızarmış diyebilirim size. Ve arkadaşlar benmari usulü ben Ekmeğimize çaldığımız çikolatalar var ya, onları kabın içine koydum. Çaydanlığın üstüne de koydum, erittim ve üzerine yarım çay bardağı kadar bitter çikolata koydum arkadaşlar. Hani birazcık o sütlü çikolata ya, hani birazcık böyle acımsı bir tat versin diye, ki tabii ki vermedi. Normal oldu, güzel oldu arkadaşlar. Ve arkadaşlar şimdi gelelim hadi süslemeye. İşte bu en güzel yeri. Bu arada tarifimi buraya kadar izlediyseniz bir beğeninizi alırım. Yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum. Hala abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın lütfen. Teşekkürler. Ve şimdi süslerken de önce soğumuş kurabiyemizi alıyoruz, çikolatanın içine batırıyoruz ve böyle hafif öğütülmüş iri parçalı fındığımıza batırıyoruz ve tekrar bir tanesini alıyoruz, çikolataya batırıyoruz ve Hindistan cevizine batırıyoruz. Yani tabii bunlar olmayabilir. Sizde de başka şeyler vardır. Başka şeylerle de süsleyebilirsiniz arkadaşlar. Ve daha sonra ister komşunuza giderken ya da size misafir gelecek birisi varken ya da böyle eşinizle, dostunuzla ya kendi çocuklarınızla beraber böyle keyif çatmak isterseniz hadi o zaman buyurun arkadaşlar, size afiyet olsun. Beni seyrettiğiniz için de çok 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 teşekkür ederim. Hoşça kalın.